Güneşim ol ısıt beni, nefesim ol yaşat beni, himmetiyle kuşat beni. Sen benim can sultanımsın, damarımda sen kanımsın, tasdik ederim sultanımsın, canım kurban sen şeydasın, sen benim can sultanımsın. Kurban eyle yatır beni, kendini ile götür beni, canan ile kuşat beni. Sen benim can sultanımsın, damarımda sen kanımsın, tasdik ederim sultansın, canım ruhum sen şeydasın, sen benim can sultanımsın. Aşkın ile yak kül et beni, kapında bir kul eyle beni, susturup da lal et beni. Sen benim can sultanımsın, damarımda sen kanımsın, tasdik ederim sultansın, canım ruhum sen şeydasın, sen benim can sultanımsın, sen benim can sultanımsın.